Arkadaşlar bir anda konuyu değiştirdim ve ben şu anda Rise Launcher'dayım çünkü maç bulamıyorum. Dakikalarca bekledim, yok. Neyse artık bunu oynayacağız. Rise Client'e. Ama çıkamıyor muyum? Şuradan girdim. Normalde Rise Client'te beş yüz yedi yüz F P S alıyorum diye gözüküyor ama gerçekte o kadar değil. Aslında gerçekte de o kadar arkadaşlar. Rise Client'e göre öyle alıyorum. Ama bana göre şu anda yüz iki yüz F P S alıyorum. En fazla iki yüz işte. Bir anda iki yüze çıktı nedense. Çok merak ettim. Ah be, yetişemedim. Hadi ya, hiç kimse girmedi. Çıktı bir kişi az önce. <clears throat> Bu arada Bedwars girdim. Az kalsın Bedwars diyordum, korktum. Az önce yine iki yüz F P S çıkmıştım. Arkadaşlar Rise Client oynamanızı tavsiye ediyorum. Size F P S kazandırıyor. Hypixel'den falan daha çok F P S veriyor. İnternetinizden de olabilir arkadaşlar bu F P S sorunları bu arada. Ama benim şu anda iyi F P S'im var. Tekrardan düştü. Benim kaç şu ayarlardan bir bakayım. Ha, dokuz görüş mesafesi. İyiymiş. Şunu sekiz. yedi yedi. Evet yedi yedi. yedi yedi. Hepsinde aynı mı veriyor? Aynı veriyorsa yani geri dokuza alır. Yok. Bakın bu sefer doksanları falan da gördük. Hiç doksan olmamıştı. Direkt yüz falan oluyordu. Ama olmamış doksan falan. En sıkıntılı bölge ya burası. Parkurda. Heh. Meydan okuma falan bakayım. Yok zaten. Tamamdır. Bu arada klavye sesleri geliyorsa özür dilerim.
Adam ne yapacak ya öyle? O kadar çok demir istedi ki. Çok merak ediyorum. Güzel bir şey yapmazsa kırarım. Ya da kırmayayım. Kırmayayım. Şimdi öyle diyorum da kırmayacağım. Yani bu mu? Allah'ım ya. İnsan daha düzgün bir şey yapar. Mantıklı yapmadı kesinlikle bunu ya. Mantıklı yapsaydı daha güzel olurdu. Kesin. Bu arada yeni kalktım arkadaşlar. Saat altı otuz falan. Biz iki kişiyiz ve muz. Güzel. Tamam şuradan. Klavyenin sesinden gıcık oluyorsanız özür dilerim. Mecburen. Oha, zümrüt almış bizim adam. Gel gel. Aha. Durun siz, siz durun siz durun. Zırh mı alsam? Zırh aldım. Savaştan da şöyle yedi. Dur bakayım, bir tane biraz daha altın gelsin. Bu arada Türk bir server arkadaşlar. Bu patladı patladı. Tamam tamam. Hemen geri yapacağım şurayı. Ha, benim adam hemen yaptı. Ama yine de alayım. Neyse, adamın yaptığı şeyleri ben katlayacağım arkadaşlar. Ben defans da iyiyim. Yani siz bunu artık biliyorsunuzdur defans da iyi olduğunu. Al. Bunları geri koyalım. Hatta alalım arkadaşlar şunları. Şuraya koyalım. Arkadaşımız alamıyor ama olsun. Bu devirde güvenmeyelim oyundaki arkadaşımıza.
Ve kesinlikle yeşiller buraya geldi. Ve o yeşil öldü. Ah. Tamam, elmas giysi aldığım için çok çok iyi oldum. <clears throat> Şuradan biraz daha alayım. Bu arada arkadaşlar biraz burnum akıyor. Bugün hasta gibiyim. Yani o yüzden uy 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 uy. O yüzden bir geçmiş olsunuzu alırım. Oradan. İyi kapattım ya. Bayağı kapattım yani. Bed defans. Resmen ben bed defansım. Bundan sonra adım bu. Aldı demirleri, kaçtı gitti ya. Yum, yumurta değil pardon. Yatak şurada kaplıyoruz ya. Yatak koruyoruz ya. Çok saçma. Ama güzel. Güzel bir oyun. Bu Bed Wars'ı, Bed Wars'ı kim çıkardıysa iyi ki çıkarmış. Yani en güzel oyunlarından biridir kendisi. Yani ya geldiler işte, kırdılar falan. Döktüler. Al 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 al, geri düzeldi. İyi oldu mu şimdi? Boşuna geldiniz. Evet, taşları da şurada kaplayalım. Tamam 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 tamam. <clears throat> Anlaşılan bizim adamın eli biraz fazla kaçıyor. Fazla da kaçmıyor. Bayağı kaçıyor yani. Ben bunları kaplamaya çalışıyorum. Bizim adam hala yapmaya çalışıyor ya, baksana. Tamam ya. Bırakıyorum seni kendi haline. Aa, sadece ikimiz kalmışız takım. Takım olarak. Gökyüzü ve muz. Yani ben. Buzu da çok severim ya. Adamları kırmak istiyorum. O yüzden gideceğim. Pardon, buradaydı altınlarım. Şunları fullleyeceğim. Tamamdır. Şimdi de e, makas alacağım bir tane. Alamadım. Artık alabilirim. Evet, aldım. Bir elmas kılıcı da alıp gideyim. Hatta biraz daha şuradan altın elma alayım.
Yalnız bizim adam fena bir şey yapmış. Ölürsem çok kötü olur. Tuzak tetiklenmiş. Şuradan azıcık zümrüt aldım. Geliyorum. Tamam. Şu adam şurada. Evet, elmas kılıcımızı şuradan alalım. Bir abi atma işte. Sırf yatağı T N T ile açtı. Ya işte bu kadar korkaklar ya. Kanka ben gideceğim vallahi. Ben gideceğim, sen kendine iyi bak. Şuradan bir tane de altın elma alayım. Gidiyorum. Görünmezlik iksiri alıp gideceğim be. Görünmezlik iksiri. Evet evet. Görünmezlik iksiri kaç lira? Görünmezlik iki zümrüt. Gider alıp gelirim. Kolay kolay. Evet, iki zümrüt yapmak kolay arkadaşlar. Bakın böyle gidiyorsunuz. Görünmezlik iksirini de yapacağım. Eğer fazladan zümrüt alırsam Ender Pearl de alacağım. Mesela iki aldım. iki alabildim. Bunlar da siyan arkadaşlar. Siyan renkte. Ya dört tane daha alamadım. Bütün ortayı sömürmüşler. Onlar, onlara pek yaklaşmak istemiyorum. Çünkü ben tekim. İki kişi gelirlerse çok kötü olur. Tamam, on tane aldım, geldim. Şimdi bir tane Ender Pearl alacağım. Bir tane görünmezlik iksiri alacağım. Ve direkt fırlayacağım. Adamları da kırmış olacağım. Hatta biraz altına uçurma şeyini de alırım. Uçurmak için onları. Kırıyor mu?
Ne kırıyor, ne kırıyor, kırmıyor artık. O öldü. O öldü. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi şuradan ne ne alacaktım? Ha. Şunu alacaktım. on altı. Yatak kırıldı ananız. Görünmezlik iksiri. Ender Pearl çabuk çabuk çabuk. Haydi görüşürüz bebeğim. Tamam. Baba kaçar. Ne kadar kaldı görünmez. Hadi bay bay. Evet, iki tane daha görünmez kalacağım. İki. Tamam. Ender Pearl beni ışınla bebeğim. Hadi bakayım, gidiyoruz. Dın dın dır dın dın dır dın dın dır. Dın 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 dır dın dın dır dın dın dır. Dır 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 dır. Dır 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 dır. Keskinliğim var ulan. Neyse. Ben şuradan hemen keskinlik bir hala. Neyse şuradan upgrade yapayım. Tamamdır. Biraz daha şey alayım, görünmezlik iksiri. Evet. Selam bebek mugu ben kelebek gibi gibi sözlerine o gelerek kızı gören diyor bir foto çekilecek hastası uğruna dedi. Gelecek. Kelebek. Hayır. Hayır.
Yenildim. Yenildim ya. Maalesef yenildim arkadaşlar. Adam son saniye iyi öldürdü beni. Takımca çalıştılar. Benim adam ölmüş. Neyse, bu video kaç dakika?